Herkese merhaba. otuz üç bin yüz altı kodlu ahşap jaluzilerde kullanılan uzaktan kumandalarımızın kanal ayarlamasını göstereceğiz. Ee, bunun öncesinde kumandamızdaki bütün tanıtma ve de alt üst ayarları, yön değiştirmeler sağ kısımdaki, e, tuşlardan yapılmakta. Soldakilerse, e, sadece tilt hareketlerini yaptırmaktadır. Bunun için, e, kanalları, kanal sayısını belirlemek için öncelikle, e, kumandamızın arkasındaki kapağımızı açıyoruz. Burada P bir ve de P iki, e, tuşlarımız çıkıyor. P bir siyah kumandalardaki kodun karşılığı, P iki ise siyah kumandalardaki setin karşılığı oluyor. Öncelikle sete bir defa tıklayacağım. Ön ekrandaki rakamlar yanıp sönmeye başlayacak. İstediğimiz, e, kanal sayısına geleceğiz. Örneğin üç kanallı olsun. Ardından stop'a bastım, pause'a bastım. Şu anda kumandamız üç kanallı. bir, iki, üç. Hepsi yanıp yanıp söndüğünde de grup kontrol oluyor. Kumandamız altı kanallı. Ee, bir de tek kanallı hale getireyim. Bir kez bastım. Yanıp yanıp sönerken bir numaraya geleceğim. Stop'a basacağım ondan sonra. Şu anda kumandamız tek kanallı. Yeniden ilk haline altı kanallı haline getirmek için bir defa tıklıyorum sete. Yanıp yanıp sönerken altıya geldim ve de stop'a bastım. Şu anda kumandam altı kanallı.